Aynen. Apple onaylı garanti servisi.
Midye dolma öncelikle zaten pirinci ana hani malzemesi pirinçtir. Ama biz bunun içine farklı farklı baharatlar koyup insan hani müşterilerimizin damak tadına göre baharat koyuyoruz. Yazın hani midye işi güzel gider. Sezonlarda olsun, yazlıklarda olsun, efendime söyleyeyim Bodrum'dur, Marmaris'tir, İzmir'in Çeşmesi'dir. Yani güzel bir şekilde hani midye satılıyor. Ama kışın hani midyenin üreme zamanıdır, büyüme zamanıdır. Hani o zamanlar pek bir satış olmuyor ama yazın gayet satışımız güzel oluyor.
Midyeyi ya İzmirli olarak bizim geleneksel yiyeceklerimizden bir tanesidir. Devamlı yiyoruz. Severek ve bayılarak yiyoruz. Sürekli tüketiyor musun yoksa böyle ara ara mı? Sürekli tüketiyoruz.